Selam, ne yaptınız? 2 gün öncesinde bir kitap alışverişi yapmıştım Amazon'dan ve bugün kargo elime ulaştı. Ve kargo elime ulaşınca da hazır böyle makyajlı falandım. Hafif saçım biraz salak salak ama artık yani yapacak hiçbir şey yok. Dedim ki bugün bir video çekeyim en azından. Birazcık böyle güzel olur. Hem de bu kargoyu sizlerle birlikte açmış olurum diye düşündüm. O yüzden bugün sizlerle Amazon alışverişimi paylaşıyor olacağım. Kitap alışverişi konusunda son zamanlarda şöyle düşünüyorum. Kargoyu açarken bundan birazcık bahsedeyim olmadı. Çok fazla okumadığım kitap olduğu için ki bu sayı yaklaşık İzmir'de 150'ye tekabül ediyor. Önce okumak istiyorum kitapları ve sonrasında da okuduğum kitapları da böyle genelde ikinci el kitap satış sitelerinden satmayı ve onların parasıyla aslında bir çark döndürmeyi düşünüyorum yine kitap alarak. Ya bence mantıklı çünkü gerçekten hani eğer size önereceğim yıl sonunda falan göstereceğim bir seri ait değilse seriye veya kitaba, hani o kitabı benim kitaplığımda tutmamın pek bir manası yok. O yüzden bana mantıklı geldi. Siz neler düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ayrıca ikinci el kitap satış sitelerinden hangisine daha çok rağbet gösteriyorsunuz? Aşağı yazabilirsiniz. Ben biliyorsunuz Zebroma'da takılıyorum genelde. Oradan çok fazla satış yaptım bugüne kadar ama hani farklı bir kitap satış sitesinde de yer alabilirsin Sıla. Şunu öneririm, bunu öneririm diyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Bu mini bir alışverişti. Şöyle göstereyim. 3 tane kitap almıştım ve her birisi hakkında çok çok heyecanlıyım. O yüzden hemen sizlere göstermek istiyorum. Ama bu aralar siz kitap alışverişi yaptıysanız neler aldınız, neleri beğendiniz, neleri beğenmediniz aşağı yazmayı unutmayın. İlk olarak gördüğünüz gibi Arada Bir Yerde'yi aldım. Arada Bir Yerde'nin geçen gün Netflix'te bir filmine denk geldim ve o andan itibaren de aslında bunu okumak istiyordum. Bir kitabı olduğunu da biliyorum. Şöyle düşünüyorum. Yani hem filmini izleyip hem de kitabını okuyup hangisi daha güzel temalı bir video çekebilirim bununla ilgili. Eski bir kitap olduğunun, eski bir film olduğunun farkındayım ama gerçekten hani ilgimi çekti ve çok da eski olması benim için çok büyük bir sorun yaratmıyor açıkçası. Genel olarak Netflix filmleri zaten hep Netflix'te olduğu için ve kitaplar da hiçbir zaman tükenmediği için okumak mantıklı geldi. İkisinin karşılaştırmasını istiyorsanız bana aşağıya yorum atabilirsiniz. Genel olarak şöyle bir hikaye vardı. Birazcık Netflix'teki filmi izledim ama evde yalnızdım ve hafif korkutacakmış gibi gelmişti beni. O yüzden orada durdurdum filmi ve genel olarak konusuna yine de hakimim. Tessa isimli bir kızımız var. Skyler isimli birisiyle tanışıyor. Sonrasında Skyler bir kazada ölüyor ve sonrasında da aslında Tessa ile Skyler hala iletişime geçebiliyor. Yani Skyler ölmüyor mu? Ya hayalet mi oluyor? Göreceğiz. O kadarını izledim ben de zaten. Çok çok merak ettiğim, okumayı çok istediğim de bir kitap. Eğer yakın zamanda okumamı istiyorsanız lütfen lütfen aşağı yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bunu neden bir... Tesus yayın evine aitmiş. Yayın evi nerede diyecektim logo göremeyince, şimdi gördüm. Ardından Satürn Evleri'nin 7. kitapla final yaptığını, daha doğrusu 7. ciltle final yaptığını görünce hemen bir tane daha cildini almak istedim. 4. cildini aldım. Ben de 1, 2, 3 var. 4. cilde de hemen böyle okuyup şans vermek istiyorum aslında.
Bu seriyi artık 4 cildini tamamladığıma göre yavaş yavaş okumaya başlamak istiyorum. Elimdeki kitapları bitirince dediğim gibi hani aslında daha çok kitap alışverişi yapmak istiyorum. O nedenle aslında daha çok çok yolum var. Ama öncelikli olarak zaten bu ay okuduklarımda da Şubat ayında okuduklarım ve Mart ayında özellikle okuduklarım ile ilgili genel olarak göreceksiniz. Elimdeki serileri ve elimdeki tekli kitapları bitirmeye çabalayacağım. O nedenle Satürn Evleri bir süre daha kitaplığımda durabilir ama eğer sevdiyseniz, eğer bana öneriyorsanız yorumlar kısmında yazın ki ben de böyle bir gaza geleyim, okumak isteyeyim, öyle bir şey yapabiliriz. Birazcık da bu arada bu video hem kitap alışverişi hem de birazcık böyle dertleşme, sohbet, muhabbet videosu olsun istiyorum. Bir şeyden bahsetmek daha istiyorum. Benim zamanımda yani şu tarz mangalar genelde 10 lira, 17 lira bandında oluyordu. Ve bu yüzden de aslında manga ciltlerini toplamak çok kolay oluyordu. Yani zamanında gerçekten mangalara bu kadar çok merak salmış olsaydım muhtemelen şu an bir kitaplık dolusu rahatlıkla manga toplayabilirdim. Ama şu sıralar yani görüyorum, ben bunları Amazon'da tercih ediyorum. Amazon'da genelde en uygun fiyatlı versiyonlarını buluyorum. Çünkü diğer sitelerde kargo da eklendiği için ve ben Prime üyesi olduğum için genelde o tarz daha kolay oluyor ama Amazon'da bile en ucuzu 30 lira 40 lira bandında. Yani şu anki devirde gerçekten her şeyin pahalanmasıyla birlikte evet bu da çok normal geliyor insana, gelmemesi gerektiği halde. Ama birazcık üzülmeye de başladım açıkçası. Çünkü gerçekten hani bir kitap parasına bir manga almak aynı şey değil kitap <laughs> almakla. Çünkü manga, çizgi roman tarzı şeyler çok çabuk biten, hızlıca okunan kitaplar, kitap demeyeyim de işte anladınız tarzda eserler. Bu nedenle yani bir kitaba 40 lira verip o kitabı 3 günde bitirmekle bir mangaya 40 lira verip onu 3 saatte bile değil hatta yarım saatte bitirmek aynı şeye tekabül etmiyor. O yüzden biraz mutsuzum. Mangalar çok pahalandı. Gerçekten artık kitap okumak yani çok zorlaşmaya başladı. Bunu sürekli sizlerden de duyuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Aşağıya yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Yani her şey pahalandığı gibi tabii ki kitaplar da pahalanıyor ve bu şaşırtıcı bir şey değil ama yine de üzücü bir şey tabii ki. Son aldığım manga ise Ev Erkeğinin Yolu'nun 6. cildi. Bu Ev Erkeğinin Yolu hızlı zamanda çıkmaya başladı. 5. cildi aldım. Çok bir uzun süre geçmedi aradan. Hemen 6. cilde de kavuştuk. Bu konuda yayın evini tebrik etmek istiyorum. Gerekli şeyler çok hızlı çalışıyor Ev Erkeğinin Yolu'nda. Kaç cilt olacağına dair hiçbir fikrim yok. Bu şeye dair, animeye dair, manga serisine dair bildiğim şeyler kısıtlı. Bir Yakuza'nın baya böyle emekliye ayrılıp bir ev erkeği olmaya karar vermesi ve onun üzerine dönen komikli şakalı şeyler diyebiliyorum ben bu manga ve anime serisini. Her ikisi de var çünkü animesi de var. Mangası zaten bu. Eğer biliyorsanız kaç cilt olacağını bana aşağıya yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın.
Bu seriyi seveceğimi düşündüğüm için henüz daha birinci cildini bile okumadan 6 cildini birden her cildini topladım ve şu an mutluyum açıkçası bunu yaptığım için. Çünkü bir şey daha, eğer manga koleksiyonu yapmaya başlamak gibi bir derdiniz varsa, bu tarz mesela Satürn evlerinde çok öyle olmuyor. İlk çıktığı zamanlar da 40 lira bandındaydı. Şu anda 40 lira bandında ama Ev Erkeğinin Yolu tarzı ya da işte ne bileyim bir tık daha böyle popülerleşmeye başlayan mangalar çıktıktan bir ay sonra falan bayağı daha pahalanıyor. Şu an ben bunu 58 liraya aldım. Bir iki ay sonra bu videoya denk gelirseniz ve ne kadar olduğunu görmek isterseniz hızlıca bakın bakalım. Bayağı pahalanmış olabilir. Olmayabilir ama genelde pahalanıyor. O yüzden eğer bir manga koleksiyonu yapmak istiyorsanız size önerim şudur ki çıktığı zamanlara yakın zamanda alın ki daha uygun fiyata almış olun. En azından zamlanmasın. Uygun fiyatlı diye bir şey artık pek fazla yok çünkü ülkemizde. Dediğim gibi artık evimdeki kitapları bitirmeye odaklandığım için çok bir kitap almak istemiyorum ama yine dediğim gibi yakın zamanda böyle okumak istediğim manga ciltlerini, kitapları toplamak yine de hoşuma gidiyor. Şöyle minik bir 3 tane kitaplık bir alışveriş, gayet minimalist bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. Şu an mesela bu ay şu ana kadar 3 kitap okudum. Onların yerine geçecekmiş gibi düşünebiliriz. O yüzden ben aldığım alışverişten memnunum. Sizin tavsiye ettiğiniz kitap alışveriş siteleri var mı? Daha uyguna şurada şurada satılıyor dediğiniz varsa lütfen aşağıya yorum atmayı unutmayın. Ama benim gördüğüm kadarıyla Amazon en uygun fiyatlı site gibi <laughs> görünüyor şu an. Kargo fiyatından dolayı tabii ki. Yoksa ciltleri daha uyguna bulabiliyorsunuz ama kargo fiyatı da gelince tabii işin içine bir tık daha pahalanıyor. Ben genelde böyle mini alışverişler yapmayı düşündüğüm için son zamanlarda, yakın zamanlarda böyle çok böyle toplu bir alışveriş de yapmayacağım için bana Amazon yetiyor ama daha iyi bir site bulursanız böyle toplu bir alışverişe de belki, ama belki bir 20 kitap okuduktan sonra falan razı olup güzel bir alışveriş yapabilirim. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.